Herkese merhaba. Biz çok güzel bir yere geldik.
Adrasan'dayız.
Evet, cumartesi, pazar günü iki günlük bir yere kaçmak istedik. Ve Adrasan'da çok güzel bir yer bulduk. Şu bahçenin güzelliğine bakar mısınız? Tam keyiflik. Şurada çardak var, hamak var. Biraz güneş gidince şu hamağı kesin kullanırsın sen.
Kesinlikle.
Şurada mangal da koymuşlar.
Mangal, e, akşam üzeri mangalımızı yakacağız. E, mangalı mangalı kendi evinizin önünde kullanabiliyorsunuz. Izgarası, teli, her şeysi mevcut. Hamağı yine e, köşkü de kullanabiliyorsunuz. İsterseniz bir de apartın içini görelim. Böyle bir balkonu. Gel. Burası apart daire şeklinde konsepti var arkadaşlar. Yani e, bir yatak odası, e, bir de e, iki tane de koltuk ve yatağı var. E, mutfağı var, ocağı var, e, buzdolabı var. Burada kahvaltı dahil değil. E, kendi yemeğinizi kendin hazır, kendiniz hazırlıyorsunuz. Ayrıca şöyle bir şey var. E, burası kişi başı fiyat değil, oda başı fiyat olduğu için ya böyle üç çocuklu, dört çocuklu aileler için çok çok daha makul bir fiyata geliyor. Gel istersen şöyle bir odalara göster. Hayatım. Yarın neredeyiz? Söyleyelim mi, sürpriz mi olsun?
Söyle.
Yarın tekne turundayız arkadaşlar. Buraya gelmemizin asıl amacı tekne turuydu zaten. Ee, tekne turunda burada nereye gidiyor? Adrasan Suluada'ya gidiyor. Suluada'nın dışında birkaç tane daha koy var. O koylara da gideceğiz. Hangi koylar derseniz isimlerini net olarak ben de bilmiyorum ama yarın hep beraber göreceğiz.
Bir de buranın konumu diğer e, gezilecek yerlere de çok yakın.
Tabii yani e, Çıralı ve Olimpos'a aslında on kilometre mesafede burası. Yanartaş var mesela, çok güzel. Daha önce gitmiştik geçen yıl, hatırlarsın. Birazcık yorucu ama zevkli. Tavsiye edilir. Başka söyleyeceğimiz bir şey yok. E, konakladığımız yer böyle.
Gezelim görelim.
Yarın da tekne turunda göreceğiz zaten.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
Cause there ain't no way. Feel like taking over. Cause there ain't no way. No way.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you.
Cause I just can't stay here. Stagnant under pressure. Let me guide you. Cause there ain't no way.
Fell to the pressure of the outside.
Feel like taking over.
Come to me. Let me help you.
Cause there ain't no way.
Let me guide you to revive.
No way.
Hava biraz serinledi. Ee, şimdi mangal yapacağız. Burada bu masada, manzarada yiyeceğiz. Emre kömürleri götürdü. Ne yapıyorsun hayatım? Hı.
Mangal. En sevdiğimiz.
Bana, bana kanat mı yapacaksın?
Evet. Karım kanat seviyor. Sever misin? Tavuk kanat.
Severim.
Pirzolaya değişmezsin değil mi?
Bu manzarada da çok güzel olur ya. Yerimiz nasıl? Portakal ağaçlarının içinde.
Harika.
Ahşap bungalovlar.
Emre'nin Adanalı olduğunu bilmeyen yoktur herhalde artık. Kebap ustası değil ama güzel mangal yapar. <laughs>
Evet. Tadını, tadını dadan bilir.
Bunun tadını yiyen bilir. <laughs> Bu kadar övmeden sonra yanmaz inşallah. <laughs>
Göreceğiz. Bahçemizde mangalımızı yaktık. Balkonumuzda yiyoruz. Daha ne olsun. Nasıl olmuş?
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun hayatım.
Feel like taking over. Cause there ain't no way.
Let me guide you to revive.
No way.
Felt to the pressure of the outside. Come to me.